Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bundan önceki sohbetlerimizde Müzzemmil Suresi üzerinde konuşuyor idik ve Bismillahirrahmanirrahim. Vasbir ala ma yegulune vehcurhum hecran cemila ayeti kerimesi üzerinde bazı şeyler söylemiştik. Bir iki bir şey daha söylemek istiyorum. Vasbir ala ma yegulune ayeti kerimesinden biz bir de şunu anlıyoruz ki Müslümanlar daima bir şeyler söyleyen insanlardır. Tebliğde bulunan insanlardır. Ve sabır kelimesi burada özellikle söylediklerinden geri adım atmamaktır. Böyle bir ihtimal de var. Yani biz bazen hayatta yaşıyoruz. Birilerine İslam adına bir şeyler söylüyoruz. Ondan sonra o büyük bir tepki gösterince ya acaba biraz sert mi oldu bu? Bunu biraz yumuşatsak mı acaba bu sözü? Veya ertelesek mi bu sözü diye. Dikkat ediniz, burası çok önemli. Yani kendi söylediğimiz, İslam adına söylediğimiz sözden bazen geri adım atma durumunda kalıyoruz. Bir tereddüdümüz oluyor. Yani doğruluğunda, yanlışlığında değil de erken mi oldu acaba? Bu sözü biraz daha beklesem de sonunda mı söyleseydim? Veya ertelesem miydi, geciktirsem miydi? Veyahut da yumuşatsam mıydı? Yani onları böyle gücendirmeyecek, gocundurmayacak başka kelimeler mi bulsam diye, hani bizde bazen tereddüt olur ya, işte Allah'ın Resulü'nde böyle bir tereddüt yoktur. Niye? Onun kelimelerini, onun anlamını, lafzını, her şeyini Rabbi vermiştir. Onlara şöyle söyle diye Allahu Teala ne söyleyeceğini Resulüne söylediği için eğer karşıdan sert bir tepki gelirse sakın ey Resulüm, yani bu sözünden dönme. Yani bu sözün üzerinde dur.
Bak onlara bir şey söyledin ya, dur orada, geri adım atma, yumuşatayım deme ha, veyahut da erteleyeyim deme. Yani ya onların işte bu putları, şu bu falan, onlara ilk etapta hiçbir şey demesem miydi acaba? Onlarla güzel geçinsem de sonunda şöyle işte biraz daha bir güçlendiğimizde, kuvvetlendiğimizde falan o zaman mı söyleseydik falan. Yani geri adım atma, yumuşatma. Bu da çok önemli. Yani sabırdan, davadaki sabırdan maksat budur. Bu ayeti kerimedeki vasbir alâ mâ yegûlûn kelamı eğer hatırlarsanız Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde geçer yine. En'am suresinde geçer. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad kuzzibet rusulun min qablike fesaberu ala ma kuzzibu. Andolsun ki senden önceki rasuller de yalanlandılar. Ama onlar hiç şey yapmadılar. Geri dönmediler. Yani söylediklerini hiç ertelemediler. Geriye çekmediler. Yani ileri sürdüklerini geri çekmediler artık. Yumuşatmadılar. Onların hoşuna gidecek şekle sokmadılar. Allahu Teala ne demişse odur diye orada yani sabırdan maksat budur. İşte vasbir alâ mâ yegûlûne, onların söyleyeceklerine de sabret. Sen ona bir şeyler, onlara bir şey söyleyeceksin. Onlar da sana söyleyecekler. Ondan dolayı sabret ve güzel bir hicretle hicret et dedik. Ve dedik ki bu hicret de Mekke'den Medine'ye veya Habeşistan'a hicret değil dedik. Onların içerisinde birlikte onlarla beraber yaşamak ve ama aynı zamanda onların itikadından, amelinden, yani bir takım şeylerinden, kimliğinden uzaklaşmak dedik. Bu konuda tekrar bir iki söz daha etmek istiyorum. Niçin biliyor musunuz muhterem izleyenlerim? Maalesef zamanımızda bakıyorum, yani Müslümanlar erime korkusu var. Müslümanlarda erime korkusu var. Onun için ya ayrı bir site yapalım, ayrı bir mahalle kuralım, ayrı bir apartman kuralım falan, oraya birikelim, orada beraber olalım gibi bazı düşünceler var. Bu nedir? Bir korkunun işaretidir. Yani ya biz eğer başkalarının içerisinde, kozmopolitlerin içerisinde, İslam'dan uzak hayat yaşayan insanların içerisinde olursak eririz, tükeniriz, biteriz, onlara benzeriz diye bir korku. Ama dikkat edin, Mekke'de böyle bir korku yok. Mekkelilerde, Mekke'deki Müslümanlarda böyle bir korku yok. Tam zıttı, bu korku müşriklere ait. Burası çok ilginçtir. Bu korkuyu müşrikler taşıyorlar ve ondan dolayı hatırlarsanız tecrit uyguladılar, ambargo uyguladılar. Bütün Müslümanları bir mahalleye, Ebu Talib'in mahallesine topladılar, tecrit ettiler. Niye? Yani sadece işkence, zulüm falan değil bu arada. Ya bunlar öyle adamlar ki bizi etkiliyorlar. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, kadınımızı, kızımızı, gelinimizi bunlar okuyor, anlatıyor ve etkiliyorlar. Onun için bunları uzaklaştıralım diye dikkat edin. Onlar Yani aslında onlardan geldi bu tecrit. Yani Müslümanlar ya biz bunlardan uzaklaşalım demediler. Onlar Müslümanlardan uzaklaşmak için bu tecridi uyguladılar. Aslında bizim bildiğimiz maddi hicret de böyledir. Ha dikkat edin. Yani birileri hicreti anlatırken bakıyorum yanlış anlatıyorlar. Yani hicret işte sanki küsüp gitmek gibi. Ya öyle değil. Hicret kelime kötü de şutlanmaktır, tekmelenmektir. Yani ayetlerden biz bunu anlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ اُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ بِغَيْرِ حَقٍّ اِلَّا اَنْ يَقُولُوا رَبُّنَا اللّٰهِ. Rabbimiz Allah'tır dedikleri için yurtlarından çıkarıldılar. Çıkarılmaktır hicret kardeşler, dikkat ediniz. Hicret yani Müslümanlardan gelen bir şey değil, müşriklerden veya kafirlerden gelen, yani ilk düğmeye onlar basıyor. Yani hatırlayın ayeti kerimeleri. Yani eğer, yani ey Şuayb ve gale, bir başka ayet-i kerimede İbrahim suresinde Bismillahirrahmanirrahim ve gâlellezîne keferû li rusulihim, kafirler hepsi de Rasullerine şunu demiştir diyor Allahu Teala ki yani ya bizim dinimize tekrar dönersiniz yahut da sizi buradan çıkarırız. Yani çıkarma işi var işin içerisinde. Yani müşrikler tarafından, kafirler tarafından Müslümanların, peygamberlerin sürülüp çıkarma işleri vardır. Onun için hicreti bu noktada biraz daha güzel anlamamız icap eder. Neden? Yani hicret küsüp gitmek değildir. Rahat bir yer aramak değildir. Hicret, yani biz memnunuz. Aslında biz burada dinimizin mücadelesini veriyoruz da bunlar razı olmadı. Bizi öldürmeye kalkıştı. Bize pusu kurdular. Bize işte Furkan suresinde anlatıldığı gibi yani bir takım oyunlar oynadılar. Öldürmeye yeltendiler. Onun için artık biz de hicret ediyoruz. Yani muhteremler, demek ki yani erime korkusu olmaması lazım Müslümanda. Ben bunların içerisinde eririm, tükenirim, biterim. Benim çocuğum onlara benzer, benim hanımım onlara benzer, benim kızım onlara benzer. Asıl o korku onlarda olması lazım. Onlar demeli ki ya bu adam var ya, bu Mustafa, bu Ahmet, bu bizim mahallede durduğu müddetçe bizim kadınımızı, kızımızı, gelinimizi, çocuğumuzu kendine benzetecek diye onlar paniklemelidir. Ve hicret buradan başlamalıdır. Burada da bu var. Yani burada Müslüman ne yapıyor? Kimlik itibariyle. Öncelikle net ve berrak bir kimlik ortaya koyuyor. Ben buyum. Ben buyum. Benim Rabbim yerlerin ve göklerin Rabbidir. Ben bundan başkasını eğer Rab diyecek olursam zırvalamış olurum. İzen gulna iden şadada. Aynen o Ashab-ı Kehf'in yiğitlerinin söylediği gibi. Yani böyle bir kimlik ortaya koymaktan dolayı bir hicret, yani ayrılış bu ay güzel bir ayrılış, müthiş bir ayrılış, net ve berrak bir ayrılış. Yani hiç bakanlar paniklemeyecek. Yani hemen ha, bu ayrı, bu ayrı.
Yani bu ayrı bir adam, bu ayrı bir adam diye güzel bir şekilde seçebilecek. Allahu Teala bizden böyle bir kimlik ibraz etmemizi istiyor ve hicret budur diyoruz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zerni vel mükezzibine ülin nimeti ve mehhilhum galila. Burada muhatap değişiyor. Burada dışa yönelik bir olay var. Devam ediyor dışa yönelik olay ve burada bir şahıs, Allahu Teala bir tip ortaya koyuyor. Şu yalancılar ve özellikle kendilerine bir şey verdiğimiz mal sahibi, mülk sahibi, şımarık, yalancı, zengin, ülin nâme, nimet sahibi. Yani kendilerine verdiğimiz bir şeyler var ve bunlar yani onlarla şımarmışlar, azmışlar, tuğyan etmişler ve yalancılar. Belki yalanla da kazanmışlardır bu şeyleri, bu ayrı bir olay. Ama muhterem izleyenlerim, eğer Kur'an-ı Kerim'i iniş sırasına göre okuyacak olursanız karşınıza bir şey çıkıyor. Evet, biz biraz putperestliği falan fazla öne çıkarıyoruz ama Allahu Teala o kadar da öne çıkartmıyor putperestliği. Yani putperestlik o kadar yani küçük değil de Mekke'nin başındaki bela zannedildiği gibi böyle sadece insanların yani Lat, Menat, Uzza, Hübel hep kafayı oraya takmaları değil. Ortada büyük bir zulüm var. Ortada büyük bir dengesizlik var. Ortada büyük bir çarpıklık var. Mazlumlar var, köleler var, esirler var, açlar var ve bu arada boynu kalınlar var, kodamanlar var. Evet, işin sosyal yönü. Allahu Teala bu olaya iyi dikkat edin, daha çok dikkatimizi çekiyor. İlk inen surelere bakın, hemen zaten birinci surede görmüştük. Kella innel insane le yadga erra'ahu istagna. Hayır diyor. Yani insanoğlu benim anlattığım gibi değil. Yani Rabbinin adıyla okuması gerekirken, ekram olan Allah'ın adıyla okuması gerekirken bütün kainatı olup biteni, ama öyle yapmıyor. Yani ne yapıyor? Yani müstahni gören, kendisini müstahni gören, yani zengin, güçlü, kuvvetli gören ne yapıyor? Tuğyan ediyor, tağutlaşıyor. Burada aynı olay var yine. Ülin nâme yine tağutlara geliyor, zalimlere geliyor, diktatörlere geliyor. Özellikle garibanların kanını emen, alın terini emen insanlara geliyor. Allah-u Teala ona dikkat çekiyor. İlk inen surelerde demek ki Mekke'de böyle büyük bir çarpıklık var. Bir tarafta garibanlar, ezilenler, esirler, köleler. Evet, Afrika'dan getirilen köleler, öbür tarafta efendiler, zalimler, diktatörler, tuğyan edenler, ülin-nâme denilen bir grup var. Allah-u Teala ona dikkat çekiyor. Ve yine yeri geldiğinde göreceğiz ama toplu görmekte de fayda var. O ilk inen surelerden birisi de Bismillahirrahmanirrahim vel fecr.
Vel fecri ve leyalin aşr suresidir. Ve o surede Allahu Teala 4-5 tane yemini var, büyük yemini var. Ondan sonra 4 tane helak edilen kavmi göz önüne getiriyor. Biz bunları niye helak ettik diyor, biliyor musun? Asıl sebebi işte bunlar çanağa, çömleğe, puta tapan, onu demiyor ya. Yani kella bella tukrimûnel yetîme ve lâ tehaddûne alâ ta'amil miskin. Mesele bu. Yani yetimlerin kanını emen insanlar var. Miskinlere ikram etmeyen insanlar var. Yardımı engelleyen insanlar var. Azan, tuğyan eden insanlar. Allahu Teala o sureyi tabir caizse onun için indiriyor. Yani peygamberinin ve Müslümanların, inanan insanların dikkatini oraya çekiyor. Yani Mekke'deki tehlike budur. Veya Mekke'de Allah'ı gazaba getiren olay budur. Yani bir zulüm var. Garibanlar var, esirler var, köleler var. Ve öbür tarafta da aynen bu surede de olduğu gibi nedir? Ülin ni'me, yalancılar, yalan yerden para kazananlar, semirenler ve bu şekilde nimet sahibi olanlar var ve onları bana bırak Resulüm. Bu büyük bir tehdit. Yani onları bana bırak, onlarla uğraşma anlamında değil. Bu bir tehdittir. Yani onlara hiç karışma falan, sen başkalarıyla uğraş değil, tam zıttı. Onlarla uğraş, onlara dikkat çek ama bana bırak, ben göreceğim onların hesabını diye Allahu Teala burada çok ciddi bir şekilde tehdit ediyor. Birinci tehdidi de biliyorsunuz İkra suresinin hemen sonunda neydi? Zebanileriyle tehdit ediyordu. Yani sened'u zebaniyete, biz de zebanileri çağıracağız diyordu. Onlar meclisini, grubunu, ekibini yani çağırsın zengin kulüplerini falan, biz de zebanileri çağıracağız buyuruyordu. Burada da bana bırak. Yani o azgınları, o nimet sahiplerini nimetle azıp tuğyan eden, garibanların üzerine çullanan, onların kanını emen, alın terini emenler var ya ve bunu yaparken de yalan yollarla yapanlar var ya, onları bana bırak Resulüm diye Allahu Teala burada yani konuyu, yani cümleleri değiştiriyor veya sözün akışını değiştirerek birdenbire böyle bir dikkat çekiyor muhterem izleyenlerim. Ve onları tehdidi devam ediyor onlara. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ledeyna enkâlen ve cahimen. Yani bizim katımızda öyle ibret alemlik cezalar var ki, öyle dehşet cezalar var ki, yani inne ledeyna enkâlen. Enkâlenin kelime anlamı budur. Yani ibret alemlik ceza. Yani birine verdiğin zaman o cezayı seyredenler, görenler, şahit olanlar o cezaya gerçekten ibret alırlar. İşte bizim katımızda böyle ibreti alem olacak ibretlik cezalar vardır. İnne ledeyna enkâlen Ve cahimen. Orada bir cahim, cehennem vardır ki cehennem kelimesi, cahim kelimesi de işte Kur'an'da ilk defa burada geçiyor. Başka yani öyle bir azap ki sadece yakma değil, ne? Ve taamen. Bir de taam da var. Yiyecek de var. Ne? Nasıl bir zâ gussatin ve azaben elima. Yani öyle bir yiyecek ki yani boğazdan geçmeyen, boğazı parçalayan, boğazda işi olan, yani boğazdan böyle yağ gibi akıp geçen değil, boğazda bir problemi olan, boğazı yırtan, evet, bağırsak, başka ayet-i kerimede de yani bağırsakları parçalayan, mideyi parçalayan, boğazdan aşağıya geçmeyen taamlar var ey Resulüm bizim katımızda. O yalancılar için, o azıp tuğyan edenler için, nimetle azıp tuğyan edenler için bizim katımızda böyle cezalar var. Yani olur ya Resulüm, sen şu anda onlara bir ceza veremeyebilirsin. Sen hayattayken onlar böyle ölüp gidebilirler. Yani bir ceza görmeden. Yani zannetme ki onlar kurtuldu. Yani onlar bizim yanımıza geldiklerinde işte böyle cezalar, ibreti alemlik azaplar, cehennemler, yiyecekler onları bekliyor buyuruyor Allahu Teala. Ve bunu da, bunun ne zaman vuku bulacağını da bize anlatırken hemen kıyamete hatırlatıyor. Malumunuz yani daha önceki sohbetlerde söylemiştim ki Kur'an özellikle Mekke'de inen surelerin her yerinde mutlaka kıyametten, cennetten şeyler var. Belgeseller var tabiri caizse, sahneler var. Yani insanlığın gözünün önüne böyle Allah-u Teala'nın çıkarttığı kıyamet sahneleri var. Cehennem sahneleri var. Yine bu surede de hemen ilk surede de yani böyle bir sahne. Önce bu dünyanın yok oluşunu, yani bu dünya böyle gitmeyecek ha. Yani bu, yani zannetmeyin ki bu nimet sahipleri hep böyle nimet sahibi olacak, böyle bu dünya böyle, hayır böyle gitmeyecek. Yani ne olacak? Yevme tercüfül ardu vel cibal. Yani o gün yani yeryüzü ve dağlar böyle sarsıldıkça sarsılacak. Sarsıldıkça sarsılacak. Biz bir de şunu anlıyoruz ki demek ki bu dünyanın sonu zelzele ile, deprem ile son bulacak herhalde, Allahu alem. Çünkü birçok surede Allahu Teala buna işaret ediyor. Ve öyle bir sarsıldıkça sarsılacak ki ne olacak sonunda?
Ve kânetil cibâli kesîben mehîlâ. Dağlar diyor, özellikle dağlar yani erimiş kum gibi olacak diyor. Erimiş kumlar gibi. Bunun vuku bulması için yani bugün bilim adamları öyle şeyler söylüyor ki mesela yani bilmem ne kadar dakika sürse 13 şiddetindeki bir deprem o bölgedeki bütün dağlar aynen bu ayette olduğu gibi olabiliyor. 13 fazla da bir şey değil. Allah-u Teala'nın kaç rakama gücü yeter? Elbette bütün rakamlara gücü yeter de en basitinden 13 rakamındaki bir deprem dağları böyle yerle bir ediyor. Aynen toz, buz ediyor yani böyle. Kum gibi yapıyor. Taha suresinde de Allahu Teala Bismillahirrahmanirrahim ve yes'elûneke anil cibali fekul yensifha rabbi nesfa. Resulüm sana dağlardan soruyorlar. De ki Rabbim onları toz buz edecek de diyor. Burada da işte başka bir anlatış şekli var Allahu Teala'nın. O gün yerler ve dağlar böyle sallandıkça sallanacak ve sarsıldıkça sarsılacak ve dağlar, özellikle dağlar, yerler zaten yerde. Dağlar da yer olacak. Hepsi erimiş kum gibi olacak buyuruyor. Böyle bir gün gelecek. İyi düşünün. Bu dünya böyle son bulacak buyuruyor Allahu Teala ve devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna erselna ileykum rasula. Size bir Resul gönderdik. Dikkat edin. Şu anda size bir Resul gelmiş durumda ey insanlar, ey Mekke, ey Kureyş. Şu anda Rabbinizden size bir Resul geldi. İnna erselna ileykum rasulen şahiden aleykum. Sizin üzerinize şahit. Evet, sizin her yaptığınıza şahittir. Kıyamet günü çağrılacak ve bu şehadeti ortaya konulacak. Birçok ayet-i kerimede uzun gider. Yani bu şahitliğin anlamı da yani sadece kıyamet günü değil. Ama kıyamet günü mutlaka olacak da dünyada da şahit olacak. Dünyada da sizin iyiliklerinize, kötülüklerinize şahit olacak bir Resul gönderdik. Kema erselna ila firavuna rasula. Aynen Firavun'a da bir Resul gönderdiğimiz gibi size de bir Resul gönderdik. Nedir? Sakın ha. Yani Firavun'a benzemesin akıbetiniz. Firavun'un akıbetini biliyorsunuz. Firavun'a bir Resul göndermiştik. Feasa Firavunur Rasule. Firavun o Resul'e asi olmuştu. İsyan etmişti. Onu kabul etmemişti. فَأَخَذْنَاهُ أَخْزًا وَب۪يلًا. Onu öyle bir yakalayışla yakaladık ki buyuruyor. فَأَخَذْنَاهُ أَخْزًا وَب۪يلًا. Öyle şiddetli, öyle ağır bir şekilde yakaladık ki onu. Mekke, dikkat et. Ey Kureyş, dikkat et. Akıbetin bu olmasın ha. Akıbetin bu olmasın senin ey Mekke diyor.
Muhterem izleyenlerim, yani ben güzel bir olay görüyorum. Olmadı değil mi? Elhamdülillah. Kureyş her şeye rağmen yani Müslüman oldu. Evet, yani kafir olarak gidenler var. Fazla değil. Ama elhamdülillah Rabbimizin uyarılarına kulak astılar. Yani o Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, şurada burada giden bazı Kureyş insanını, imansız giden insanını bir tarafa bırakırsak, elhamdülillah Rabbimizin bu uyarıları gerçekten tutulmuş. Yani bu da güzel bir olay. Yani biz belki şu anda hep sahnede bir tarafta kafirleri anlatıyoruz, müşrikleri, Kureyş'i anlatıyoruz ama Kureyş'in sonu gelmedi. Yani Kureyş kafirliğini devam ettirmedi elhamdülillah. Ne oldu? Hepsi sonunda o bir avuç bazı insanlar, ölenler öldüler. Gerek savaşta gerek kendi yataklarında neyse ama ne oldu? Sonunda elhamdülillah bu şeye, Rablerinden gelen bu uyarıya kulak verdiler elhamdülillah ve ne oldular? Hepsi de Müslüman oldular. Çünkü öyle bir şiddetli bir şey geliyor ki dikkat edin. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ayet-i kerimeyle sohbetimizi noktalandıralım. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ اِنْ كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. Yani ben bu ayet-i kerime üzerinden çok menkıbeler okudum. Uzun gider. Yani siz nasıl korkmazsınız diyor. Sizi uyarıyoruz ama nasıl korkmazsınız? فَكَيْفَ تَتَّقُونَ اِنْ كَفَرْتُمْ. Eğer kafir olarak giderseniz, küfrederseniz, yani bu dünyadan kafir olarak ayrılırsanız, yani nasıl korkmazsınız öyle bir günden ki yevme yec'alül vildâne şîbâ. Yani bir çocuğu ihtiyarlatan o günden nasıl korkmazsınız diyor. Bir çocuğu bir anda ihtiyarlatan, yani bu da ilginç bir benzetme. Evet, yani dehşet bir benzetme. Bir çocuk nasıl ihtiyar olabilir ki? Yani bunun için o çocuk neleri görmüş olması lazım? İyi düşününüz. Yani bir insana kötü bir haber söylediğimiz zaman suratı mahkeme duvarı gibi oluyor veya çehresi değişiyor. Ama o anda bir 5-10 dakika sonra ne oluyor? Gidiyor. Yani bir çocuğu ihtiyarlatan yani görüntü nedir acaba? Sahne nedir acaba? O gün nasıl bir gün ki Allahu Teala bu misali veriyor. Yani bir çocuğu bir anda ihtiyarlatıveren bir günden nasıl korkmazsınız siz eğer Allah'ın huzuruna kafir olarak vardığınızda? İyi düşünün buyuruyor Allahu Teala.
Ve elhamdülillah insanımız yani her şeye rağmen düşünüyor. Özellikle düşünmüş. İlk muhatapları, bu vahyin ilk muhatapları bunu düşünmüşler ve geç de olsa, birbirinden biraz sonra da olsa, yıllar sonra da olsa, Mekke'nin fethinden sonra da olsa Allah'ın izniyle Mekke insanı bu uyarıya kulak vermiştir ve elhamdülillah hepsi sonunda yani bu tehlikeden uzaklaşmışlardır. Rabbim inşallah bu ayeti kerimelerdeki uyarıyla yani aynen bizlere de bu hidayeti, bu doğru yolu bulmayı bizlere de nasip ve müyesser eyler Rabbim inşallah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim.